Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Spagetti Yarn'ın Max Velvet ipiyle hazırladığım kışlık şahane bir şapka tarifi paylaşacağım. Şöyle mankenimizi yakından sizlere göstermek istiyorum. Bakın takıldığı zaman şahane görünüyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bakın şöyle yakından gösterecek olursam iç kısmı böyle, dış kısmı da bakın yakından bu şekilde. Max Velvet kalın dokulu kadife bir iplik. Şöyle mankenimi çevireceğim. Ben bu çalışma için hazır şapka kanvası kullandım. Yine kullanmış olduğum malzememi, ne kadar ip kullandığımı video içerisinde detaylı olarak sizlerle başladı, paylaştım. Bakın şu tepe kısmından başlıyoruz. Sadece zincir tekniğiyle kaydırmalarla şapkamızı e, tamamlayacağız. En son kenar kısmında da sık iğne tekniğiyle şapkamızı bitirmiş olacağız. Şahane bir dokusu var. Umarım kamerada net bir şekilde yansıyordur. Ben bayıldım. Mutlaka Spagetti Yarn'ın Max Velvet ipiyle tanışmanızı çok isterim. Bakın şöyle bir kez daha bak bakalım, çok güzel duruyor. Hemen burada Max Velvet ipinden de bahsetmek istiyorum sizlere. Spagetti Yarn'ın Max Velvet ipinin şöyle özelliğine bakalım. Karışımı yüzde yüz süper soft polyester. iki yüz gram ağırlığında, seksen metre uzunluğunda. Ee, bu ipten iki yumak kullandım ama ikinci yumağı sadece kenar sık iğnesini geçmek için kullandım. Böyle kalın dokulu kadife bir iplik. Hiçbir dökülme vesaire olmuyor. Yine videoda ördüğüm zaman sizler de göreceksiniz. Gerçekten çok kaliteli bir iplik. Mutlaka Spagetti Yarn'ın Max Velvet ipiyle tanışmanızı isterim. Bu arada Spagetti Yarn'dan abonelerime özel güzel de bir indirim haberi paylaşmak istiyorum. Spagettiyarn nokta com adresinden yapacağınız yüz T L ve üzeri alışverişlerinizde kullanabileceğiniz Gülcan on koduyla alışverişinizi yüzde on indirimli olarak tamamlayabilirsiniz. Bu güzel indirim için de Spagetti Yarn ailesine çok teşekkür ediyorum. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Bu arada bana katıl butonuyla destek olan abonelerime buradan çok ama çok teşekkür ediyorum. Sizler de bana destek olmak isterseniz eğer e, süper teşekkürle teşekkür edebilir ya da katıl butonunu aktif edebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Tarifimize geçelim.
Burada şapkam için hazır plastik şapka kanvası kullanacağım. Tığ numaram da dört milim olacak. Şöyle yakından gösterecek olursam dört milim tığ kullanacağım. Ve Spagetti Yarn'ın Max Velvet ipini kullanacağım. Bakın kalın dokulu kadife bir iplik. Şimdi burada orta kısmından başlayacağız. Bakın yuvarlak şekilde spiral şekilde kaydırma yöntemiyle, yani zincir tekniğiyle kanvası tamamen doldurarak şapkamızı bitirmiş olacağız. Bu da gerçekten e, oldukça kolay olacak. Şimdi bakın ipi içeriden getiriyoruz. Orta kısma batmaya gerek yok. İp kalın olduğu için orta kısım kendiliğinden kapanacak. İkinci noktadan batarak başlıyoruz. Burada ipimizi tığımızın ucuna alarak Öncelikle ipi buradan çıkartıyoruz. Biraz da içeride kısa ip bırakacağız. Bunu da e, gizleyerek öreceğiz. Şimdi ilmeği çıkarttık. İlk ilmeği çıkardık. Bir tane kutu atlıyoruz. Bir diğer kutuya batıyoruz. Bakın daireler şeklinde kutular hem boyutu değişiyor hem uzunluğu değişiyor. Bunları doldurarak spiral şekilde aşağı kadar inmiş olacağız. Şimdi ilk noktadan ilmeği çıkardık. Bir kutu atlayıp bir diğer kutuya batarak yumaktan gelen ipi tığımızın ucuna alıyoruz. Aldığımız ilmeği ilk çıkarttığımız ilmeğin içerisinden geçirerek bakın ilk zincirimizi kaydırmamızı yapmış oluyoruz. Bu aşamada şu kısa bıraktığımız ipi de gizleyeceğiz arada. Şöyle ara noktaya alarak. Şimdi yine bir tane kutu bırakıp bir diğer kutuya batarak yumaktan gelen ipi tığımızı alarak ilmek çıkardık ve bekleyen ilmekten çıkardığımız ilmeği kaydırarak geçiriyoruz. Şimdi bir diğer bakın bir kutu bırakıp bir diğer kutuya batarak yumaktan gelen ipi tığımızın ucuna alarak bu noktadan ilmek çıkarıp diğer ilmekten kaydırıyoruz. Bir kutu bırakıp bir diğer kutuya batarak yine aynı şekilde ilmeğimizi çıkarıp kaydırıyoruz. Bakın şu orta kısım giderek kapanıyor. Orta kısmı doldurmaya gerek yok. Yine bir kutu bırakıp ilk başladığımız kutuya batarak ilmek çıkarıyoruz. Diğer ilmekten kaydırarak geçiriyoruz. Şimdi alt sıraya geçiyoruz. Ee, şu ipi de arada e, ilmekleri geçirirken gizleyerek örmüş olacağız. Bakın ilk yuvayı doldurduk. Şimdi ikinci yuvaya geçiyoruz. Hemen şöyle çaprazındaki yuvaya batıyorum. Tekrar yumaktan gelen ipi tığımın ucuna alarak bekleyen ilmekten ilmeğimi geçiriyorum. Yine burada da bir kutu bırakıp bir diğer kutuya, ikinci kutuya batarak ilmek çıkarıp bekleyen ilmekten kaydırarak geçiriyoruz. Bir kutu bırakıp ikinci kutuya batarak ilmek çıkarıp bakın kaydırmamızı yapıyoruz. Bu şekilde spiral zincir tekniğiyle bakın boşlukları doldurmuş olacağız. Mutlaka şöyle ilmekleri esnetmek gerekiyor. Kamerada da rahat bir şekilde gösteremiyorum ama umarım anlaşılıyordur. Bu şekilde tamamen spiral şekilde öreceğiz. Biraz açılıyormuş gibi duruyor ama öyle değil. Bakın bir kutu bırakıp bir diğerinin içerisine batarak döndükçe bakın yuvarlak şekilde tamamen boşluklar kapanmış olacak. Kapanmayan noktada mesela bu ikinci sırayı dolduracağız. İkinci sırayı iki kez doldurmamız gerekecek. Çünkü bakın hem şurada açıklık kalıyor hem de burada oldukça fazla ilmek boşluğu var. Her e, yuvayı bir kez doldurmuyoruz. Mesela bakın şuradaki ilmek e, kutular oldukça uzun. Burayı bir iki kez geçebiliriz. Bazı kutuları tek geçmek gerekebilir. Bazı kutuları iki sıra geçmek gerekebilir. Sizler elinizdeki kanvası yani kapatacak şekilde bu zincirleri çekmeniz gerekiyor.
Bakın hemen şöyle bir kutu bırakıp bir diğer kutuya batarak ilmeğimizi kaydırıyoruz. Burada bir takılma oldu. İlmeği esnetiyorum. Bir kutu bırakıp bir diğer kutuya batıp ilmek çıkarıp diğer ilmekten geçiriyoruz. Bakın burada aynı teknikle ilerleyerek ilk başladığımız noktaya geldik. Şimdi aynı boşluğa tekrar batıp tekrar kaydırmalara, zincirlere devam ediyoruz. Ama bu sırada bakın istiyor yine bir sıra kaydırma yapalım. Bir boşluk bırakıp yine bir diğer boşluğa batarak bu şekilde bir sıra daha aynı kutu içerisinde, aynı sıra içerisinde ilerliyorum. Bakın bu şekilde mutlaka o boşluğu kapatmak gerekiyor. Bir de kanvasım siyah olduğu için, açık renk olmadığı için mutlaka ikinci sıraya geçmem gerekiyor. İçeride de bakın iç kısımda da şu plastik bizi hiç rahatsız etmeyecek zincirli kaydırmalar yaparak kanvası ördüğümüz için kanvasın iç kısmı da astarlanmış gibi olacak. Yani yine dışı gibi içi de örgü olmuş olacak. Çok basit bir mantığı var. Elinize kanvası aldığınız zaman bunu çok rahatlıkla sizler de mantığını kavrayacaksınız. Bir kutu bırakıp bir diğer kutuya batarak ilerliyoruz. Doldurduğunuzda sırayı hemen alt sıraya direkt geçişler yaparak, bakın diğer noktada göstermiştik. Örneğin burada sıramızı bitirdik. Hemen şöyle alt kutuya batıp direkt aşağı doğru inerek sonra diğer sırayı burada sizlere tarif etmiş olduğum gibi kaydırmalar yaparak ben bir kutu bırakıp bir diğer kutuya battım. Bazen e, bakın şu boşluklar çok geniş olacak. Bir kutu bırakıp bir kutu batmak yerine e, her bir kutuya birer tane de batabilirsiniz. Bunu elinize aldığınız zaman plastik kanvası kapatacak şekilde zincir tekniğiyle, kaydırma tekniğiyle tamamen ortadan tepeden başlayarak döne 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 buradaki uç kısımlara kadar geleceğiz. Yine e, paylaşacağım nokta olursa ben şimdi bu kanvası sizlere tarif etmiş olduğum gibi kaydırma tekniğiyle e, tamamen örerek alt kısma kadar geleceğim. Şu geniş noktaları yine nasıl geçtiğimi sizlerle paylaşıyor olacağım. Bakın şimdi burada sizlere tarif etmiş olduğum gibi burada başlangıcımızı yaptık. Bir kutu bırakıp ikinci kutuya batarak sürekli aynı şekilde spiral şekilde e, zincir tekniğiyle kanvasımızı dolduruyoruz. Şimdi bakın burada da yine duvar kısmında da bakın şöyle bakıldığı zaman ilmekler biraz daha uzunlamaya başladı. Böyle uzun uzun hale geldi. Şimdi her sırada bakın her şu kutu sırasında ikişer defa e, doldurarak ilerliyorum. Yani bir sıra doldurmuyorum. Bir kutu bırakıp ikinci kutuya batarak e, aynı teknikle ilerliyoruz. Sizlere göstermiş olduğum gibi. Yani şu e, kısmı da gösterecek olursam eğer ilmekleri biraz daha uzatarak ilerletiyorum. Bakın şimdi bir alt sıraya e, geçtim. Şöyle alt sıraya geçişle bir kez daha göstermiş olalım. Bakın burada Sıra bitti. İçten de baktığınız zaman şu siyah görüntü, bakın şu aralarda boşluk kalmıyorsa hemen bir alt sıraya geçebilirsiniz. Burada bir boşluk bırakıp ikincisine batarak yine alt sıraya geçiş yapıyorum. Bakın geçtim. İlmekleri uzatmak gerekiyor. Bakın kutular büyüyor. Bir kutu bırakıp ikinci kutuya batarak bu şekilde yine aynı teknikle, zincir tekniğiyle devam ediyoruz. Bir kutu bırakıp ikinci kutuya batıp zincir tekniğiyle bakın bu şekilde her kutu sırasını bu şekilde spiral şekilde öreceğiz. Aynı sırayı şimdi bakın burada biraz boşluklar kalıyor şöyle. Bir sıra daha e, geçeceğiz. Aynı boşluk, sonra alt sıraya gelerek aynı şekilde bakın aşağı doğru ilerlemiş olacağız. Şöyle iç kısımda da gördüğünüz zaman e, anlaşılıyor. Kısa kısa bakın sonra tekrar uzun uzun ilmekler oluşuyor. Eğer böyle e, bir kutu atlamak ister istemezseniz eğer her bir kutuya da birer kez batarak da ilerleme e, yapabilirsiniz. Şimdi bu şekilde tamamen bakın spiral zincir tekniğiyle örerek şimdi uç kısma kadar ilerleyelim. Şimdi bakın artık son bir, iki, üç sıram kaldı ve kutular oldukça büyümeye başladı. Şimdi normalde bu aşamaya kadar son üç sıra kalana kadar hep bir kutu atlayıp bir diğerine batarak bakın şöyle iç kısımda da göstermek istiyorum. Bu şekilde e, kanvasımı kapatarak e, kaplayarak devam ettim. Şimdi son üç sırayı, şimdi artık kutum e, büyüdüğü için oldukça e, büyüdü kutular. Şimdi çok fazla da ilmeği büyütmek istemiyorum. Bu yüzden hemen bakın aşağı sıraya geçiyorum. Direkt aşağıdaki çapraz kutuya batıp şimdi hiçbir kutu atlamadan her bir kutuya bir kez batarak bakın bu şekilde çok rahat örülüyor artık. Böyle kasmadan kanvası bu şekilde her bir kutuya artık bir kez batarak bu son üç sırayı geçeceğim. Ama sizler isterseniz e, ilmekleriniz iri iri geniş geniş olsun isterseniz eğer yine bir kutu atlayıp bir kutu e, diğer bir kutuya batarak da ilerleyebilirsiniz. Bakın bu şekilde oldukça keyifli ilerliyor. Çok da çabuk bitiyor. Yani birkaç saat içerisinde böyle bir şapkayı çok rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Şimdi ben yine aynı sırayı iki kez geçerek bu üç sırayı da her bir ilmeğe bir kez batarak bu şekilde artık şu son üç sırayı da tamamlıyorum. Artık bitişi birlikte yapmaya geçeceğiz. Bakın burada tamamen son sıraya kadar kaydırmalar yaparak kanvası tamamen bitirdik, doldurduk. Burada son bir sıra geçtim. Artık şu kenar noktasını sık iğne öreceğim için bu arada birinci yumağım bitti. İkinci yumağımı açtım. İkinci yumaktan da sadece sık iğne geçeceğim. Bakın yani çok fazla kullanmamış olacağım. Bunu da paylaşmakta fayda var. Şimdi bakın buradaki kaydırmamı yapıyorum. Kaydırmamızı yaptık. Şimdi bir tane zincir çekip bu boşluğa geliyorum. Direkt sık iğne örüyorum. Yine dört milim tığla devam ediyorum. Şimdi burada bu kadar ip bırakmam yeterli. Şimdi aynı boşluğa geliyorum. Aynı kutu boşluğuna yeni ipimi alıyorum. Tığımın ucuna takıyorum yeni ipi. Şu ipi şöyle çıkaralım.
Bakın batıyorum. Yeni ipi dahil ediyorum. Ve direkt sık iğne örüyorum. Sonra diğer kutuya batıp kısa ipleri de gizleyerek burada bir sıra, bakın şu açık kanvasları bir sıra sık iğne örerek kapatmış olacağım son kenar kısmında. Kutuya kaç tane sık iğne sığdırıyorsanız, burada sayı hiç önemli değil. Örme sıkılığımız, gevşekliğimiz farklı olabilir. Kaç tane sığıyorsa bakın bu şekilde sık iğneler doldurarak kenar kısmını bitirmiş olacağız. Şimdi bir sıra şu açık olan kutulara bakın sık iğneler örerek tamamını e, başladığımız ilk noktaya kadar geleceğiz. Burada da artık ipimizi kopartarak şapkamızı tamamlamış olacağız. Bakın burada tamamen sık iğne ile kenar kısmı tamamladık. Son sık iğneyi de ördükten sonra şöyle ipimi yeteri kadar kesiyorum. İlmeğimden çıkartıyorum ipimi. Sonra bakın şuradaki ilk ördüğüm sık iğnenin tepesine batıp bu ipi buradan geçiriyorum. Ve şöyle uygun boşluktan tekrar ipin geldiği noktadan batarak ipi içeri doğru alacağım. Tabii ipi kestikten sonra böyle ucun e, ipin çıkması gayet normal. Sonra bu ipi şöyle ara noktalardan geçirerek gizleyeceğim.
Şapkamızı bu şekilde tamamlamış olduk. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.